Hayatını şu kavanoz gibi düşün. Önce içine golf toplarını koy. Bunlar hayatındaki gerçekten önemli şeylerdir. Ailen, sağlığın, dostların ve tutkuların. Kavanoz dolu gibi görünüyor değil mi? Şimdi küçük taşları ekle. Bunlar iş, ev ve arabadır. Önemlilerdir ama vazgeçilmez değiller. Sonra kum ekle. Bunlar küçük eğlenceler, önemsiz meşguliyetler ve günlük dikkat dağılmalarıdır. Artık kavanoz gerçekten de dolu. Peki ya kumu ilk koyarsan ne olur? İyi izle. Gördüğün gibi hayatını küçük eğlencelerle doldurursan artık gerçekten önemli şeylere yer kalmaz. Önceliği senin için değerli olanlara ver. Sonra sevdiğin şeylere yer aç. Bu kanalda her gün biraz daha iyi olman için içerikler paylaşıyorum. Başarıya bir adım daha yaklaşmak için bize katıl.